Herkese merhaba. Bu hafta sizlere TED gibi konuş, Dünyanın en iyi beyinlerine göre topluluk önünde konuşmanın dokuz sırrı adlı kitabı tanıtacağım. Kitaba baktığınız zaman eğer TED konuşmalarını biliyorsanız, TED konuşması teknoloji, eğitim, dizayn kelimelerinden gelen bir kısaltma, kod ismi gibi söyleyebiliriz. Eğer buna baktığımız zaman aklınıza şu soru işareti gelebilir. TED konuşmalarından zaten yeterince belli bir kazanım, belli bir tanıtım oldu. Şimdi suyunun suyu mu acaba diyebilirsiniz. Ama e, gerçekten emek verilmiş bir kitap, çalışılmış bir kitap. O yüzden hani bu kadar ön yargılı olmadan okunmasını tavsiye ediyorum açıkçası. Ee, peki kitapta ne anlatıyor? Bize ne vaat ediyor bu kitap? Bu kitap binlerce TED konuşması incelenmiş. Burada hepsinin hangi TED konuşmalarının incelendiğine dair e, veriler var. Hatta oturdum kaç tane TED konuşmaları incelemişler diye burada hesaplama dahil yaptım. Ee, burada işte size e, en iyi TED konuşmalarından, en başarılı olan TED konuşmalarından e, bir inceleme yapılarak, bir gözlem yapılarak e, nasıl başarılı olduklarına dair dokuz maddede kitap oluşturulmuş. Nasıl bir kitap olmuş? Bence çok güzel bir kitap olmuş.
Bence kitabı özellikle topluluk önünde konuşurken heyecanlanan bireyler okumalı. Bu konuda muhteşem tiyolar verilmiş. Kitaba puanım on üzerinden yedi. Bu kitapla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.